Hop. Ne dediğimi, ne diyeceğimi unuttum. Şimdi dediğim gibi videoyu çektiğimden e, biraz sonra bu videoyu çekiyorum şu anda. Çünkü videonun açılışını yapmayı unutmuşum. Bu İsviçre videosunun ikinci kısmı gibi düşünebilirsiniz. Keyifli, güzel yerlere gittiğimiz İsviçre çikolatası denedik mesela. Efendime söyleyeyim. E, Liechtenstein'a gittik. Dünyanın en küçük altıncı ülkesi. Böyle içerikleri olan güzel bir video karşınızda. Bol kar fırtınalı e, şeyler var. E, neler var bol kar? Yoğun fırtına vardı. E, kötü hava şartları vardı. E, ama ona rağmen hakkını verdik. E, Ramazan'dan önce çektiğimiz güzel bir video oldu. E, Şubat ayında çekmiştik. O zamanlar Fener Avrupa'da elenmemişti. Neyse, iyi seyirler. Kolay gelsin.
Günaydın, uyandık. Bizi şöyle bir manzara karşıladı. Kar fırtına. Karşıki dağ gözükmüyor. Evet, şimdi hiç kendime çevirmeyeceğim kamerayı çünkü sizi manzaradan mahrum bırakmak istemiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi hava böyle olduğu için bak sis dağ gözükmüyor. Dün buralarda dağlar vardı bak. Biz e, Mount Rigi diye, hani Rigi Dağı diye bir dağa çıkacaktık. Orası böyle e, tüm Alpleri gösteren bir e, lokasyondu. Teleferikle falan böyle çıkacaktık. Ancak e, şimdi otel resepsiyonundaki abla gösterdi ki bize webcam'den e, orayı nasıl olduğunu gösteren bir kamera varmış. Ya bu kar ve sis şartlarından dolayı hiçbir şey gözükmüyor. Yani oraya çıktığımızda sisten dolayı bulut o kadar aşağıda ki, sis o kadar aşağıda ki. Ya kısacası karşıki dağ, ya kısacası manzara yok orada ya hava şartlarından dolayı. O yüzden biz de yüksek ihtimalle e, Rigi Dağı'nı listemizden çıkarmak zorunda kalabiliriz. Kalma ihtimalimiz, hatta kaldık galiba.
Yani, yani bugün kalkacağını düşünmüyorum bu sisin. O yüzden büyük ihtimal çıkaracağız listeden.
Evet, o yüzden planda bazı değişiklikler yapacağız. Ama şu anda Luzern'e mi gidiyoruz?
Gel gel.
Lungern'e. <laughs> Hep karıştırıyorum. Lungern'e gidiyoruz. E, Lungern'e her havada gidilebiliyormuş. <laughs> E, Lungern'e gideceğiz. Orada böyle bir zaman geçireceğiz. Sonrasına e, dediğim gibi bakacağız. Belki değişiklikler boy gösterebilir. Şuraya bak.
Yani hiç. Dün akşam görüyorduk ya karşıyı.
Biz bir önümüzü göremeyiz. Yani harbiden. Evet, köyün ortasına mahsur kaldık. Ziya, ne düşünüyorsun bu konuyla alakalı?
Ee, yani hiç şey <laughs> olmadı. İnşallah kalmayız yani.
Daha, daha önce hiç köyde mahsur kalmış mıydın?
Daha önce hayır hiç köyde mahsur kalmadım.
Ben de kalmadım. Kaptan, kaptan pilotla konuşuyor. Ay, kaptan pilot.
Kaptan pilot.
Kaptan biriyle konuşuyor.
İnşallah yola devam edebiliriz.
Umuyorum.
Tren yukarıya çıktı bayağı. Aşağısı belli oluyor mu anlamadım ama şu an bir tepeye doğru çıkıyoruz. Çok kar var. Hiçbir şey göz göz görmüyor. Ama keyifli bir tırmanış söz konusu. Bakalım sonumuz. Karın yüksekliği şu an kalınlığı inanılmaz. Şu an yüksek ihtimalle benim dizime falan gelir burası çok rahat. Ne dizi ya, bence bayağı bir gelir. Daha fazla.
Yok be. Çok değil ya.
Şurayı düşünsene bak, şurası ileri.
Orası gelebilir evet.
Evet. Ya biz bir yerde indik. Hatta tren içinde çalışan adam bile şok oldu. Şey dedi. Gerçekten burada mı iniyorsunuz dedi. O saatten sonra da karizmayı çizdiremezdik. Evet abi burada iniyoruz dedik, indik.
Yani.
Şu an böyle bir yerdeyiz. Hadi bakalım. Devam. Köyde herkesle konuşuyorum ya, çok güzel. Zaten köyde beş kişi var ya, herkese selam verince selam alıyorlar. Yalnız elim donuyor şu an, eldiveni çıkardım video çekmek için. Çok uzun sekanslı bir video olmayacak. Gölü gösterip kapatacağım. Ziya ile burada kar topu mar topu. Direğe karı atan kazanır. Öyle garip garip şeyler yaptık. İlk defa kar görmüş gibi. Ee, işte göl. Görün şu gölü. Elim donacak çünkü. Gördün mü? Çok güzel. Bir de sessiz durayım bak, huzur içinde bak. Zoomlayarak bak. Tamam yeter, hadi görüşürüz. Müthiş bir şey bu ya. Muazzam ya. E, şu anda İsviçre'nin başkenti Zürih'e inmiş bulunmaktayız. Ee, bir Zürih'e bakalım. Köyden indik şehre. Bakalım burası nasıl? Ana cadde gibi bir yerde yürüyoruz. Aynı Nice'teki yere benziyor burası. Ziya dedi.
Ya birebir aynı yani.
Evet, Ziya'nın fikriydi bu. Harbiden de öyle. Ben de bir dikkat ettim. Çok benziyor.
Eğer videoda çek orayı şey yapmış gö- gösterdiysek e, siz de anlayacaksınız aa birebir benzediğini.
Gösterdik gösterdik. E şimdi şöyle, biz öyle yerleri gördük ki burası şu an o kadar ilgimizi çekmiyor ki. Ben,
Yani şu an e, gezmek için gez gibi oldu biraz.
ben aynen şu an bildiğin yürüyoruz yani. Ee, çünkü gerçekten cennetten bir parça görmüşüz gibi oldu. Lan ne böyle bağırıyor yolun ortasında ya. Biz köyden geldik abi, alışkın değiliz böyle <laughs> şeylere. Ee, o yüzden açık konuşmak gerekirse burada çok çekilecek bir şey değil hissetmiyorum. Paşa gönlüm çekme diyorsa da çekmem kardeşim. Evet, yeni yine yeniden su tadım testleri, sokak su tadım testleri ee, karşınızdayım. Ee, suyun yoğunluğu gayet anlamadım. Bir daha.
Ee, şimdi ferahlık, soğukluğu çok iyi. Ee, tadı da iyi. Bence asiditesi, pH değerleri de yerinde. İçilebilir bir su olarak görüyorum. Ama tabii ki de bu konuda devlet yetkililerinin ne söylediği de çok önemli. O yüzden içmeden önce lütfen yetkililere sorun. Evde sakın bunları denemeyiniz. Teşekkür ederim. Suya yakın çekim alalım. Şöyle bir şey var. Ee, şu an bir de İsviçre çikolatacısına geldik. Ee, bin iki yüz liraya Dubai çikolatası var böyle dokuz parça. Afiyet olsun. Şu nedir ya? Şelale mi bu?
Şelale gibi. Orada ama bir su akışı var aşağı doğru gibi.
Anlamadım. Şu an otobüsteyiz ve an itibariyle dünyanın en küçük altıncı ülkesi Liechtenstein'a girdik. Evet. Güzel bir duygu. Hiç girilmemiş bir ülke daha.
Ye- yeni yeni bir seviye daha açıldı.
Bakalım burası nasıl? Aynen. Zürih yani klasik Avrupa işte yani. Çıktık yani hiç video bile çekmedim gördünüz. Evet, Vaduz'a vardık. Liechtenstein'in başkenti Vaduz'dayız şu anda. Vaduz'dayız. Ya bu hiç aklımızda olmayan bir düşünceydi. Bugün karlı olduğu için Rigi Dağı'na çıkma planımız iptal olunca planımız böyle bir dört saatlik bir boşluk oluştu.
Yani tamamen
Dedik ki neden olmasın. Ve şu anda buradayız.
oldu.
Hiçbir planımıza göre gezeceğiz, bakacağız. Ee, birkaç tane bir bilgi vereceğim güzel bir şekilde birazdan. Birazdan öyle hemen hemen her şeyi söylemek yok.
Tamam.
Evet, bugün dediğim gibi Vaduz'dayız. Ee, Liechtenstein'in başkenti. Liechtenstein'le ilgili birkaç, bir tane bilgim var doğru doğrusu. Dünyanın en küçük altıncı ülkesi. Ee, bu kadar. Yani başka da bir bilgi aklıma gelmiyor. Karşınızda da e, kilise ve e, buranın sembolü olan Vaduz Kalesi. Şurada yukarıda. Gördünüz mü? Buraya çıkmaya gerek yok sanki. Anlamsız bir kale. Sesi keseceğim. Ve Vaduz Kalesi'ne tırmanış. Ama kale görünürde yok. Güzel su sesi eşliğinde. Ve Vaduz Kalesi.
Şu eldivenini tak artık.
Ya benim elime ne oldu bak. Bak görüyorsun değil mi?
Tak şu eldiveni artık be adam.
Umarım bu video yayınlandığında elim düzelmiş olur. Kolay gelsin abi. Yer yer kar, böyle karlarla oynaya oynaya yürüyorum böyle, çok eğlenceli. Bu da Vaduz Kalesi. Buranın simgesi bu. Ya şimdi biz hiç araştıramadık. Ben de ChatGPT'ye yazdım ki. Ben ChatGPT şey diye kaydettim. Benle Aykut Kocaman'mış gibi konuş yaptım. Dedim, aradım işte ChatGPT dedim. Aykut hocam, Vaduz'dayız. Na burada ne yapılır? Ne yenilir? Ne içilir? Kebap öneriyor. Bir de Vaduz Kalesi'ni önerdi. Biz de çıktık buraya.
E, güzelmiş. Tarihçesi bu seferlik yok ama gayet güzel. Zaten burada görülebilecek tek yapı bu. E, şimdi daha güzel bir açıdan çekeceğim. Hadi. Şimdi biz buraya kadar çıktık. Güvenliğe sordum. Şurada bir tane güvenlik var meymenetsiz. Şey dedi, alles private dedi. Yani hepsi özel mülk dedi bunların. Yani şuraya giremedikten sonra biz buraya niye çıktık onu da anlamadım. Hayret bir şey. Ee, şu herhalde orada oturanlardan. Ben anlamadım niye çıktığımızı. Liechtenstein eksi yazıyor, ben söyleyeyim. Eksi yazıyor. İşte çıkar, çıktık, iniyoruz. İnerken de böyle işte ekonomik bilgileri, tarihel bilgileriyle ilgili Liechtenstein'dan bilgi ediniyoruz. Ee, burada işte mesela görebiliyorsunuz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bunlar güzel toparlanmış. Ee, yemek endüstri, her türlü endüstride varlar. İnşaat, minşaat, her şey var. Yemek, gıda, her şey iş yapıyor. <laughs> Hepsi iş yapıyor. Ee, gayet güzel bir yere gelmiş Liechtenstein. Hatta Ziya kardeşim diyor ki
Ne diyorum? Ha, onu söylüyorum. Yerleşecek olsam Vaduz'a yerleşmeyi tercih ederdim. Sebeplerim üç tane ülkeye hem çok yakın sınır olması. Çok rahat. Bir de sakin sessiz bir e, a, şehir kendileri. O yüzden eğer yerleşecek olsam Vaduz'a yerleşmek isterdim.
Ziya'nın düşünceleri bu şekildeydi.
Senin düşüncelerin ne şekilde?
Hmm. Benim düşüncelerim de ben aa şey oldu.
Oo, iyi bu.
Ben şeyciyim ya. Nice.
Nice diyorsun.
Ama şimdi Nice Fransa'da, o da kötü bir durum.
<laughs>
Ya bilemiyorum. Bilemiyorum, zor. Ya Türkiye'nin o, o duyarı kasmayacağım, o duyarı kasmayacağım.
Yani yani istersen kasma yani.
Ee, yok galiba Nice diyeceğim ya.
Kimse inanmaz çünkü.
Nice, Nice, Nice çok iyiydi. Nice'in yazını da düşün ya. Uf.
Kanka burada yaşasan da bu Nice buradan bir saat. Uçakla.
Biz şimdi Ziya ile bir yarışma yaptık. Şu gördüğünüz çizginin gerisinden kar toplayıp bunun içine atmaya çalıştık. Şimdi benim kar topum şuraya sekip şurada bak, görüyorsun değil mi? Sonuç itibariyle burada.
Ama anlaşmamız neydi? Laps diye içine düşecek. Seninki oraya çarpıp gitti.
Hayır, ben laps demedim. Laps ifadesini kullanmadım.
Derenin içine atacaksın dedi. Dere mi?
Heh, derenin içi dedim. Laps demedim.
Burası dere mi?
Burası dere.
Tamam. İşte yani şu... Devam ediyor musun?
Aha.
Şuranın içine at dedin ama sen içine atmadın. Dışına.
Ama tam dışına ya, bu şey panyeli atış gibi düşün basketteki. Benden sonraki atışta Ziya geldi, laps diye içine attı. Eyvallah. Ama kim daha önce attı? Burada yorumlara lütfen kim haklı yazın.
Abi.
Ben panyeli bir atış yaptım. Kendini savun. Savun kendini.
Abi bir şey soracağım. Aynısını ben atmış olsam sen ağlayacaksın.
Ağlayacaktım, evet.
Ya senin...
<laughs> Şimdi de e, Basel'e gitmek için ülkeden ayrılmış bulunmakta bulunduk. Çıktık. Şu nehir sınır bu arada. Sınırdan çekmişler. Sınırı o nehirden çekmişler. Şurası Liechtenstein, şurası İsviçre.
İsviçre'deyiz. Çocuk oyuncağına dön. Evet. Çok bağırdım ben. Hello.
Anladık abi.
Heh. Şimdi Basel'deyiz. Hava birazcık soğuk. Yani bu bereleri böyle zevkine takmıyoruz.
Biraz mı?
Soğuk yani.
Ya bere korumuyor zaten. Yüzümü hissetmiyorum. Dondu yüzüm yani şu an.
Aynen öyle. Ee, e, Basel'de şimdi bir akşam şeyimiz var. Otele yerleşmeden hostele. Otele, otel mi hostel mi? Karıştı, her gün başka yerdeyiz.
Otel otel.
İyice göçebe olduk. Buradan mı gidiyoruz?
Ya yolu...
Buradan gidelim gel. Ee, burada da bir kilise var.
Kanka burada bir, bir yer yol...
Bir yer yoksa bir yer oluyor. Hiç her zaman bitti dediğinizde yeni bir şeyler başlar aslında.
Bir yer var da bir yol yok yani, onu diyorum. Bir yer var.
Yol yokmuş, geri dönüyoruz.
Amacımız
Hedefimiz ve vizyonumuz bir saat falan, bir saatlik bir enerjimiz kaldı Ziya, değil mi? Bir saatlik bir sıkım.
Aa, inşallah.
Ziya'nın çıkarmış gibi gözüküyor. Ee, böyle bir saat böyle bir
Bir saatlik var ya. Bir saat.
bir saatlik bir aynen Basel'in bir tadını çıkaracağız. Sonra da e, dinleneceğiz. İstirahate çekileceğiz. E, bu kadar.
Evet.
Karşınızda bat, ba, ba, karşınızda Basel Katedrali. İki tane şeyi var bunun böyle. Bak, yani şimdi çekiyor. Ya ne dediğim çıkmadı şimdi. Kim bilir nerede kaldık. Ya işte bunun adı bunun adı bunun adı Basel Katedrali.
Baştan.
İki tane böyle kulesi var. O yüzden meşhur. E, yapısı da böyle bir hayli ilgi çekici. Karşınıza Basel Katedrali. Hiç insan yok burada ya. Evet. Ren Nehri. Ren Nehri değil mi bu Ziya?
Aa.
Ren Nehri değil mi bu?
Evet, aynen.
Bu Ren Nehri'ymiş. Kaynak Ziya, o yüzden <laughs> size çok güvenmeyin ama.
Bir dakika ya, ben kay- kaynak benim, evet. Ren neydi kardeş?
Evet, manzara bu şekilde. Şu köprüden yürüyeceğiz şimdi.
Böyle seni
Lan böyle de şey gibi oldu. Sanki sen misafir çocuğuymuşsun da benim yanıma, ben de bilgisayar oynayacağım, sen yanıma duruyormuşsun gibi oldu. Alo. Heh, tamam. Bugün İsveç çikolata.
<laughs> direkt açtım bunu video.
İsveç çikolatası. İsveç çikolatası. İsveç çikolatası deneyeceğiz. Dubai çikolatası değil ama İsveç'inki de İsveç çikolata.
Yani ister yani.
İsviçre. Ben hep İsveç çikolatası mı dedim?
Evet.
İsviçre çikolatası. Bir Dubai çikolatası değil ama bu da İsviçre çikolatası abi. Kaç yıldır piyasada.
Dubai çikolatasına da bin basar zaten.
Aynen öyle. Köy bizim köy. Dağa geçen bu dağlardaydık biz. Dağlarda bayır dümen yürüyorduk.
Ah be, daha
Çikolata da şöyle bir şey.
Gördün değil mi? Ha. Ya Avusturya'daki kıyamet yaşanmasın. Orada çok kötüydü ya.
Evet.
O Mozart var ya.
Çok kötüydü. Ya ama yani
Üç gündür Beethoven dinliyorum. O kadar kötüydü. Anladın mı? Hani Mozart'a düşman o.
kimse anlamadı ya. Hiç, hiç, hiç anlaşılmadı yani. Tam birer tane vereceğim. otuz, hepsini otuz beş dilim ayırmana gerek yok.
Yok yok, bir tane bak. Güzel bir servis. Abi dur, bunu ısırmak gerekiyordu ya. Bir dakika. Ama yok onu şimdi. Samimi olmaz. Ya anlamadım.
Güzel bu arada da.
Evet yorum. Şimdi bence güzel. Bildiğin çikolata işte. Açık açık ama bildiğin çikolata. Şunun şunun binde yediğin, aldığın sade sütlü çikolatadan ne farkı vardı ya? Öyle de atmayayım da dur, para verdik. Kırıldı galiba, bir dakika. Bence hiçbir fark yok.
Yok, hiç fark yok yani.
Yani. Ya şimdi gidip yüz C H F'ye yani yaklaşık üç bin liraya da çikolata alabilirsiniz de.
Yani. Gerek var mı?
Bak şu gözlere bak, burada üç C H F verecek adam var mı?
Yok yani.
üç bin lira verecek. Yok. O yüzden buna yetiniyoruz. Gayet iyi. Ki bu da zaten İsveç çikolatası. Bak İsveç bayrağı var. Yani bence <laughs> gayet ikna edici bir süreç.
Yani İsveç bayrağı var, çikolata var. E abi İsviçre çikolata yani.
Daha ne, daha ne olsun?
Daha, daha ne olacak yani?
Daha ne olsun? Ee, söyleyeceklerim benim bu kadar. Senin yapacağın bir yorum var mı?
Yok. Sen zaten söyledin her şeyi yani.
Aynen öyle. Ee, bu da denendi, onaylandı.
Daha ne diyeyim?
Kötü değil. Ama hani böyle İsviçre çikolatası o da değil.
Ama çikolata yani.
Hani çikolata bildiğin.
Yani Türkiye'de de bu yediğimiz çikolata yani.
Ha, bir daha da öyle şey triplerine girmeyin. Yok bana İsviçre çikolatası yok. Şuna İsviçre çikolatası. Yok abi öyle bir popülarite yani. Yok. Çıkarın aklınızı. Alman çikolataları yine bir nebze de bu. Neyse. Hadi görüşürüz. Bir isteğiniz varsa haberleşiriz. Çok böyle telefonla konuşuyoruz.
Tamam tamam dur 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 dur. Dur. Bitti. Bu video da bitti. Benim vizem de bitti. <laughs> Ya vize de bitti. Zaten şu an e, İstanbul'a da döndüm. Bu videoyu çektikten bir ay geçti üstüne. E, güzel bir deneyimdi. Bu Avrupa'da gezerken, ederken bu anılar anıları buraya yükledim. E, benim için de izlemesi güzel oluyor. Mesela geçen Polonya videomu izledim. Çok keyif aldım izlerken. Ben kendimi izlerken de böyle çok keyif alıyorum. Bunları böyle anı olarak oraya yükleyip arada böyle izlemek de keyifli oluyor. E siz de izleyip eğlendiyseniz ne mutlu bana. Ancak e, bir son an gelişmesi olmazsa bu ışık değişti. Bu son videoydu. Dediğim gibi vize bitti. Ama başka maceralar olursa tekrar haberleşeceğiz. Ancak şimdilik benden bu kadar. Bu son videoydu diyebilirim. Her şey için teşekkür ederim. Neyse işte hadi görüşürüz. Bay bay. Kapa. Kapasana.